Ben başlamak istiyorum. İşte paranız. Aa, vay be. Gerçekten altın şöyle çok havalı. Millet kartları alın. Vay be, ne? Bu adil değil.
Ha! Ve ben jöleyi yiyebilirim.
Ben de onu yalayacağım. Hadi ama. Sabırsızlanıyorum. Aa, teşekkürler Mike.
Pekala, kesinlikle başlamalısın.
Vay be, baksanıza. Aa, peki. İnanılmaz millet. Çok havalı. Baksanıza dilime. Parlıyor pırıl pırıl.
Oo, hadi yeter.
Aa, bitti. Devam et.
Pekala, şimdi ben tadını çıkaracağım. İnanılmaz jöle. Gerçekten çok havalı, baksanıza. Tacım var şimdi. Pekala, devam edelim. Vay be, baksanıza.
Gözlerime inanamıyorum. Mark çok yakıştı.
Biliyorum, vay be. Devam edelim. Nasıl oldum?
Çok iyi, çok güzelsin. Çok tatlısın. Baksana bana da Mike. Vay be. Hayır bana bak. Hayır bana bak. Bana bak.
Kızlar, hadi kavga etmeyin. Ups. Pekala, umarım iyilerdir.
Ne bekliyorsun? Hadi açalım. Vay be, bugün öğle yemeğinde donat var. Oley! Ben donatı yiyeceğim.
Oh hayır, berbat.
Yaşasın. Tatlı kremaya yalayacağım. Donatların tadı çok güzel ve çok lezzetli. Nefis. 10 üzerinden 10. Şimdi sıra bende. Gerçek bir hanımefendi gibi çatal ve bıçakla yiyeceğim. Hadi keselim. Ne güzel bir koku. Çok iyi.
Ben de donat istiyorum ama. Hım. Hım. Aa, tamam Nicole. Isırmama izin ver. Aa! Sence pes edeceğim mi? Asla. Benim gizli bir planım var. Evet. Eğer üst taraftan alamazsam altından alabilirim. <laughs> Hoşça kal Nicole. Ona bay bay söyle Donat. Ha, iyi.
Ne? Hey! Aa, güvenlik donatımı çaldı.
Bir saniye. Hırsız yakalandı. İşte donatınız.
Açayım mı?
Tamamdır, ben açacağım. Vay be, burada tanrım korkunç bir şey var.
Evet, bu iğrenç şeyi yemeyeceğim.
Hayır, neden?
Aa, ben yiyeceğim. Aa, iyiyim. Tamam Mike, devam et.
Bu dünyadaki en acı cips. Onu yalamak bile korkunç. Yardım edin. Ölüyorum, yardım edin. Çok iyi. Teşekkürler. Bir sürü para var.
Ben mi başlayacağım? Şans dileyin. Tanrım. Tamamdır. Aa, hayır, başlıyor.
Vay be.
Ay. Ah. Ay. No, bu ne böyle? Yüzüm. Ay, iğrenç. Neden güvercin yaptı şunu? Bekle dostum. Vay be, bu bir şans resmen. Bu bir pasta. Kim yiyecek? Hayır, ben yemeyeceğim.
Ve ben şanslıyım.
Oley, ve bu pasta Julie'ye, yani bana gidiyor.
Ve ben ilk olacağım. Hızlıca yalayacağım. İnanılmaz. Evet, çok iyi.
Bu şekilde devam ederse pastadan geriye hiçbir şey kalmayacak. Aa, olamaz. Hayır. Bunu kesinlikle durdurmamız gerekiyor. Hadi düşüneyim. Iy, salya içinde. Tamamdır. Bunu çözmem gerekiyor. Hemen dezenfekte edeceğim ve tüm mikropları yok edeceğim. Çok daha iyi oldu ama mükemmel değil. Pastayı süslemem gerekiyor. Ve bunun içinde pahalı paralar ve mücevherler var ve hatta elmaslar da. Çok güzel. Nasıl olmuş pasta? Bir dilim tatmaya ne dersiniz? Tabii ki ben tadacağım. Ay, çok acıttı. Canım yandı. Aa, hayır. Dişlerim. Olamaz, dişlerimi kaybettim. <laughs> Bu çok komik. Elmaslar hiç de lezzetli değilmiş. <laughs> Çok komik ya.
Dur. Oh, patates. Yaşasın. Ama sadece bir tane. Hadi bakalım.
Ah, patates olmasın.
Ben istiyordum ama onu.
Şaka mı yapıyorsunuz? Çiğ patates yemem. Bu Julie için. Ay, çok komik. Aa, çok pis ve kirli. Onu nasıl yalayacağım? Sanki çiğ toprak yiyormuşum gibi. Hı? Sıra sende Nicole. Ama işte o kaçtı. Şimdi patatesler Julie'nin salyası içinde. Bu iki kat daha iğrenç. Hayır, oynamıyorum. Aa, biliyorum. Bir fikrim var.
Okay.
Birisini tanıyorum. Hemen gelir. Evet, çok hızlı. Merhaba. Ne yapacağını biliyorsun şef. Emredersiniz hanımefendi. Bu çiğ patatesi hayal edebileceğiniz en nefis çıtır patates kızartmasına dönüştüreceğim. Pekala, hazır. İşte yemeğiniz. Biraz tuz ekleyelim, yani altın. İşte inanılmaz yemek biliyorum. Vay be, çok havalı. Bu senin için. Bye bye. Ve bunlar mis kokulu. İnanılmaz resmen. Ve beni sessizce kıskanın. Hadi son yemeği birlikte açalım. Aha, bu ne böyle? İstiridye mi?
Oh, hayır.
Tamamdır.
Aa, olamaz.
Aa, adil değil. Neyse. Hadi değiştirelim. Bunu ister misin? Al bakalım.
Pekala. Al bakalım, değiştirelim. Oo, ne oluyor? O, yakalandık. Aa.
Oh millet.
Oh.
Tamam, paramı geri ver.
Ama yok, ben de bulamıyorum.
Bu saçma. Aa, buna bayılırım. İnanılmaz yemek. En sevdiğim. Limonu iyice sıkalım. Harika. Pekala, bitirdim ve Mike'a gönderiyorum. Evet, hatırlıyorum.
Aa, teşekkürler ama istemiyorum. Hiç mutlu değilim.
Hayır, istiridyeleri sevmem. Hayır kızlar.
Ağzını aç o zaman.
Oh, hayır. Iy. Oh my God. Aa, öleceğim.
<laughs> Çok komiksin. Iy. Bu Mike, şehrin en iyi güvenli görevlisi. Evet, gerçekten gururla taşıyor bu ismi. Çünkü onu kandırmak çok zor. Mike birisinin yemek taşıdığını görürse onu anında yakalar. Merhaba, işte benim biletim.
Kimse marshmallow geçiremez. Bana ver, yiyecek ve içecek salona giremez. Pekala, şimdi gidebilirsin.
Of ya.
Dur. Ellerinizi Wednesday'den çekin. Hey, kurallarımızı hatırlatmak istiyorum. Bir dakika bayan. Bu film yıldızı Wednesday. Başrolde oynuyor ve her şeyi yapabilir. Oo, özür dilerim Bayan Wednesday, size hemen tanımayamadım. Lütfen geçin. Böylesi daha iyi.
Oh, hayır. Ben de sinemaya yemek geçirmek için bir şeyler düşünmeliyim. Merhaba. Ne, beni tanımadınız mı? Ben Enid. Burada oynadım. Gördün mü?
Oo, tabii ya, hemen tanıyamadım. Dur bir dakika, o kim o zaman?
Merhaba, işte buradayım. Evet. Ha, anlamadım.
Hanginiz gerçek Enid?
Tabii ki ben gerçeğim. Hayır, ona inanmayın. Benim gerçek. Hayır, benim.
Ha, bu komik aslında. Gerçekten eğlenceli.
Hey, yeter artık. Numara yapma, itiraf et. Tamamdır. Görürsün sen şimdi.
Pekala, bu çok kolay. Bu kız sahtekar.
Ay, yakalandın, tamam mı?
Aman tanrım. Pekala, geçebilirsiniz Bayan Enid.
Bir dakika, işte biletimiz.
Neden kuralları çiğniyorsunuz? Yiyecekle girmek yasak.
Her şey oldu ya. Vay be, bu benim en sevdiğim şarkıcı YouTube yıldızı.
Merhaba kızlar. Nasılsınız?
Aa, lütfen bir imza istiyoruz. Fotoğraf da istiyoruz. Oley, lütfen fotoğrafımızı yapar mısın?
Oh, teşekkürler kızlar. Ve ben de sizi seviyorum. Salona hoş geldiniz. Buyurun geçin.
Tüm bu tatları nasıl taşıyacağımı biliyorum. Harika bir fikrim var. Süper havalı bir internet starı gibi davranacağım. İşte buradayım. Gerçekten çok zengin gibi görünüyorum, değil mi? Ve bir sürü altınım var. Ondan zincir yapacağım. Ve yüzüklerim de burada. Birkaç tanesini taktık. Evet. Hey dostum, nasılsın sen? Komik bir kafam var. Oo, anlamadım. Kimsin sen? Hadi ama imzamı ister misin? Ben çok meşhur, popüler biriyim. O daha önce sizi görmemiştim. Pekala, sorun değil. İşte imzam burada. Senin için. Oo, tamamdır. Neyse, geçebilirsiniz. Garip biri, gerçekten ilk kez görüyorum. Ah, bu yıldızlar. Oh, bu arada mikrofonu unuttu.
Sen çok harikasın. Seni seviyoruz.
Oley, yaşasın, içeri girebildim.
Vay be, baksana ne kadar çok şeker var. Bizimle paylaşır mısın? Oley, teşekkürler. Kim olduğunu bilmiyoruz ama çok cömertsin. Aa, inanılmaz.
Rica ederim kızlar. Fena değilmiş. Harika. Hey, oh, kendini koru. Ops, birisi geliyor. Merhaba. En erken seansa hoş geldiniz. Sizi kontrol etmeliyim. Her şey yolunda. Uyan uykucu. Film başlamak üzere. Hadi geç. Orada da uyuma. Şüpheli bir buketiniz var. Anladım. Bu çiçek yerine marshmallow mu? Haklıydım. Ve tadı aslında güzel değil.
Ya istemiyorum. Yemiyorsan yeme.
Merhaba.
Merhaba. Ben sadece bir kitap getirdim.
Neden film içinde kitaba ihtiyacın olsun? Neyse, bu şüpheli. Akıllı kız seni. Tamam, geçebilirsin. Gerçekten çok akıllıymış.
Aa, saçlarıma dokundu. Ha, neyse. Ben filme tatlılarımı geçirdim. Bu sadece kitap değil. İçinde çikolatalar var. Ve burada da biraz kraker var. Gerçekten bir dahiyim.
Şimdi size bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Sadece kitabın içinde bir delik açıyoruz ve oraya tatlılarımızı koyabiliriz. Ve sonra ise daha havalı bir fikir var. Kurabiyemin üzerine karamel kullanarak böyle yapıştırıyorum. <laughs> Gerçekten dahice. Ve bu arada abone olmayı unutmayın. Size daha da ilginç yaşam türleri anlatacağım.
Nice.
Tadını çıkaracağım.
O bu filmin en sevdiğim kısmı, birisi geldi.
Merhaba, işte biletim. Geç kaldım ama geldim.
Sakız çiğnemek yasaktır. Onu buraya koyun ve lütfen salona geçin.
Oh, tamamdır, al bakalım. Şimdi iyi mi?
Tamamdır. Hadi geçin. Ay, iğrençti. Vay be.
Ya lütfen bizi bırakın. İşte biletimiz.
Bu iyi ama sizi kontrol etmem gerekiyor. Düz durun. Her şey yolunda görünüyor. İyi seyirler. Çok garipti. Bir sonraki. Küçük bir arkadaşınızla birlikte, aman tanrım, küçük ve tatlı değilmiş. Gerçekten korkunçtu.
Ha, evet, bu gerçekten bir köpek değil. Baksanıza, burada bir sürü tatlı var.
Oh.
Film sırasında bu jelibonlu şekerleri yemek çok güzel. Bayıldım. Hey, bana da versene. Hey, sakin olun. Tatlılarınızı sinemaya geçirin ve öyle yiyin. Benimkine dokunmayın.
O birisi geldi. Filmlere yiyecek ve içecekler alamazsınız. Hadi hatırlatayım size.
Ha, bizde yok bir şey ama.
Şimdi kontrol edeceğiz. Balonlarınızın içinde ne saklıyorsunuz? Ops, yanlış oldu. Özür dilerim. İçeri geçebilirsiniz. Çok üzgünüm. Kötü oldu.
Merhaba, biletlerimiz burada. Kız kardeşim hasta biraz. <laughs> Sessiz ol.
Oo, bir dakika, sizi içeri alacağım.
Yaşasın, işe yaradı. Onu kandırdık. Gerçekten dahice bir şey. Baksanıza, bir keresinde hastanede kol damarına gazoz saklamıştık. Kimse sağlıklı olduğumuzu bilmiyordu. Sadece hasta gibi davranıyoruz. Gerçekten çok iyi bir fikirdi.
Hey.
Hey, burada ne yapıyorsunuz? Abone olmayı unutmayın. Yes! Aa, bunlar çok garip ama biz de akıllıyız. Onu kandırdık. Şekerleri getirdik. Bir sürü çikolata var ve o çok lezzetli. <laughs>
Oh, hayır.
Evet, siz de alın. Oh. Sanırım yakalandık. Ay, acıttı. Hadi kaçmalıyız.
Ha, bayılırım bu filme.
İşte merhaba, biletim var.
Dur bir dakika. Oh, hayır hayır. Sadece buna bakmalıyım. Her şeyi görüyorum. Ve sanırım burada tatlı var. Ha, yakalandın. Biliyordum. Geçemezsin. Anladın mı? Çünkü kuralları yiyemezsin. Her şeyi boşaltacağım.
Oh my God.
Al bakalım. Sıradaki.
Hello.
Merhaba, biletiniz.
Aa, hadi ama nerede?
Dur bir dakika, burada. Çok garipsin. Hadi bir dön.
Interesting.
Tamamdır, sanırım iyi. Bakalım çantanda ne var? Boks eldiveni mi?
Evet, ne oldu şimdi, korktun mu?
Oo, kusura bakmayın, buyurun geçin. Aa, bunu da alın. Oo, vay be.
Merhaba, işte biletim.
Aa, bu Mickey Mouse. Neden onu aldın? Onu vurmayın.
Hayır.
İçinde şeker saklanıyor. Biliyorum. Hadi çık şeker. Ne var burada?
Benim.
Pekala. Oo, sanırım yanlış bir şey yaptım. Onu yırttım. Düzelteceğim şimdi, bir dakika. Al bakalım çocuğum.
Zavallı benim. Ne oldu sana?
Olamaz. Cips ister misin? Al bakalım, kendimi affettirmek istiyorum. Ah, hadi buyurun.
Planım işe yaradı. Geçebilirim.